Merhaba, son zamanlarda cüzdanınızda bir hafiflik, kredi kartı limitlerinizde bir zorlanma hissediyorsanız emin olun yalnız değilsiniz. Bugün Türkiye'deki tüketici kredilerinde yaşanan o rekor artışın perde arkasına bakacağız ve bu durumun hepimiz için ne anlama geldiğini şöyle bir deşifre edeceğiz. İşte karşımızdaki rakam bu, %62,5. İlk bakışta sadece bir sayı gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu devasa yüzde bize çok büyük bir hikaye anlatıyor. Gelin bu hikayenin ne olduğuna birlikte bakalım. Bu rakam Ocak 2026 itibariyle Türkiye'deki tüketici kredilerinin yıllıklandırılmış büyüme oranı. Yani evet, bu ekonomistlerin bile dikkat kesilmesine neden olan, kelimenin tam anlamıyla rekor kıran bir artış. Ve bakın bu zaman çizelgesi durumun ne kadar hızlı değiştiğini çok net gösteriyor. 2025'in sonunda %45'lerde olan büyüme oranı sadece birkaç hafta içinde, yani yeni yılla birlikte adeta fırlayarak %62,5'a dayanıyor. İşte bu ani sıçrama hikayenin en can alıcı noktası. Peki bu inanılmaz büyümenin arkasındaki itici güç ne? Yani bu devasa rakamlar hangi kredi türlerinden geliyor? Gelin şimdi işin biraz daha detayına, yani o büyük pastanın dilimlerine bakalım. Ve işte o pastanın tamamı 5,565 trilyon Türk lirası. Evet, yanlış duymadınız, trilyon. Bu tüketici kredileri ve bireysel kredi kartı borçlarının toplamı. Hayal etmesi bile zor muazzam bir rakamdan bahsediyoruz. Ve işte o pastanın en büyük dilimleri. Grafikte de net bir şekilde görüyorsunuz, bu devasa borcun neredeyse tamamını ihtiyaç kredileri ve kredi kartları oluşturuyor. Yani bu büyümenin ana kaynağı aslında hepimizin günlük harcamaları ve o anlık nakit ihtiyaçları. Hatta kaynak makalenin kendisi de çok güçlü bir benzetme kullanıyor. İhtiyaç kredilerini bu büyümenin lokomotifi olarak tanımlıyor. Yani bütün bu treni ileriye doğru çeken asıl güç bu krediler. İşte o lokomotif metaforunun görsel kanıtı da tam olarak bu grafik. Baksanıza, ihtiyaç kredileri tam gaz ilerlerken konut ve taşıt kredileri neredeyse yerinde sayıyor. Bu da bize büyümenin ne kadar tek bir kanaldan beslendiğini açıkça gösteriyor. Peki, tamam. Krediyle dönen bu çarklar ekonomi için iyi bir şey mi yoksa kötü mü? Biliyorsunuz madalyonun her zaman iki yüzü vardır. Gelin önce o parlak yüzüne, yani olumlu senaryoya bir göz atalım. Şimdi bir açıdan bakarsanız bu durum ekonominin ne kadar canlı olduğunu bir işareti. İnsanlar harcama yapmaktan çekinmiyor, bu da perakende sektörünü, hizmet sektörünü canlandırıyor, yani piyasaya bir hareket getiriyor. Kısacası birileri bunu ekonomik bir toparlanma sinyali olarak okuyor. Ama her zaman bir aması vardır, değil mi? Bu kadar yüksek bir büyüme aynı zamanda ciddi riskleri ve sürdürülebilirlik sorularını da beraberinde getiriyor.
Şimdi madalyonu çevirip diğer, biraz daha endişe verici yüzüne bakalım. İşte bütün meselenin özeti aslında bu. Bir yanda kredilerle canlanan, hareketlenen bir ekonomi var ama diğer yanda borç yükü altında giderek daha fazla zorlanan hane halkları var. İşte bu denge gerçekten de çok hassas. Ve tehlike çanlarının çaldığı yerde tam olarak burası olabilir. Takibe dönüşüm oranı. Yani basitçe ödenemeyen ve yasal takibe düşen kredilerin oranı. Kaynaklara göre bu oran son zamanlarda endişe verici bir şekilde yükseliyor. Bu da bize bu krediyle yapılan harcamaların faturasının bir noktada ağır olabileceğini hatırlatıyor. Peki, tüm bu karmaşık tabloyu bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Bütün bu rakamlar, bütün bu trendler bize geleceğe dair ne fısıldıyor? Özetle hikayemiz şu. 1. Roket gibi fırlayan bir kredi büyümesi var. 2. Bu büyümenin lokomotifi, yani asıl itici gücü, ihtiyaç kredileri ve kredi kartları. Ve 3. Tüm bu süreç bizi çok hassas bir soruyla baş başa bırakıyor. Kısa vadeli ekonomik canlanma mı yoksa uzun vadeli finansal risk mi? Ve bu durum bizi aslında hepimizin, politika yapıcılardan sıradan vatandaşa kadar herkesin aklındaki o temel soruyla baş başa bırakıyor. Karşımızdaki bu tablo sağlıklı bir ekonomik toparlanmanın mı bir işareti yoksa her an patlamaya hazır bir balon mu? Sanırım bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek. Dinlediğiniz için teşekkürler.